Herkese ıslak bir İzmir gününden merhabalar diyorum arkadaşlar. Hızlanmaya mı başladı? Bana mı öyle geliyor? Bana öyle gelmiyor. Hızlanmaya başladı. Biz ne yapalım en iyisi? Şuradan şöyle bir aptallık yapmadan sen geç. Benzin almaya gidelim ya. Benzin ne durumda hiçbir fikrim yok çünkü. Motoru daha yeni çalıştırdım. Yerler full ıslak. Lastikler buz gibi. Ki benim arka lastiğim zaten o kadar güzel bir lastiktir ki. Hani sımsıcak havada, o yaz havasında bile gazı böyle ufaktan açmam yeterli ki kaysın. Hani çok güzel yanlama motorudur. İşten daha yeni çıktım. Şimdi ne yapacağım? Çankaya'ya gideceğim. Çankaya, İzmir Çankaya bilenler bilir. İzmir'in elektronikte önde gelen yerlerinden biridir. O ne ya? Adam arazi aracı yapmış ya. Belki de böyledir bilmiyorum ama çok tuhaf olmuş. Size benden bir tavsiye. Ben bu hatayı sürekli yapıyorum. Siz yapmayın. Vitesli motor kullanan arkadaşlar. Scooter falan çok şey de vitesli motor. Motor vitesteyken çalıştırmayın arkadaşlar. Motorun debriyajını da yersiniz. Gerçi yemezsiniz, çok şey bir şey de hani zarar verirsiniz. Marşpişörüne zarar verirsiniz. Neden? Motor durduktan sonra bir de bu kış ayında motor soğukken yağ zaten en dibe doğru düşüyor. Yağ en dibe düştüğü için şöyle bir şey oluyor. Altta kalıyor. Birazcık katılaşma oluyor. Ee, debriyajı sıkarken o debriyaj açılması oluyor ya. Orada yağ kaldığı için artık o birbirine yapışıyor. Motorda zaten ilk fark ettiğiniz zaman vitesi debriyajdayken bile vitesi bire taktığınız zaman, benim motora ne oldu böyle? Çok soğuk olduğu için böyle yapıyor. Ne diyordum? Debriyaja bastığınız zaman debriyaj açılır. Ama motor beklediği için o yağ da yapışkanlık özelliği kazandığı için ilk debriyaja basışınız motoru çalıştırmadan veyahut da çalıştırıp beklettikten sonra ilk debriyaja basışınızda onun pek bir görevi olmuyor. O yüzden içimden de geçebilirsin, sorun yok.
O yüzden şöyle bir şey oluyor. Motor kendini ileriye atıyor. Hani debriyajı tam kavrayamadığı için belki yarım debriyajda, belki çeyrek debriyajda olarak algılıyor. O yapışmadan dolayı. O yüzden motoru çalıştıracağınız zaman kışları özellikle motoru boşa alıp marşa basın, daha rahat olur. Ha, debriyaja da basın boştayken ki motor. O aralarındaki yağlar bir hareket etsin, bir çözülsün, o yapışkanlık özelliğini bir kaybetsin. Çay bardağı böyle çay tabağına yapıştığı zaman hani öyle düşünün bu olayda. Motor zaten toplama. Motorum neden böyle toplama? Önde drift, diğer tarafta Mondial X-Trame'in şeyi, kafası. İşte ne bileyim yan kapaklar başka bir şey. Şase zaten orijinal şase. Benim motorum çok güzel cayır cayır yandı. Onu da şurada bir yere falan koyarım eğer fotoğrafı duruyorsa elimde. Ki duruyor olması lazım. Motorum yandı benim. Hani ne kaldı üzerinde? Koltuğun yarısı kaldı. Ee, şase kaldı ve motorum kaldı. Hani şase, motor ve koltuğum kaldı. Motoru yakan kişiler, park ettiğim yer tam bir e, apartmanın şeyinde böyle altındaydı. Motor da orada kilitliydi. İki kat yukarıdakiler balkon demirlikleri yapacaklarmış. Onu da öyle kaynakla falan tutturmaları gerekiyormuş. Neyse. Beni ne aradılar ne sordular. İşte böyle böyle bir olay yapılacak. Motor altta, isterseniz motoru çekin, bir zararı gelmesin falan filan. Yok. Adamlar kalkıyor çok güzel bir şekilde. Battaniye atıyor üzerine yanmasın diye. Eyvallah düşünmüşsünüz. Bir de o yetmiyormuş gibi battaniyenin üzerine elyaf. Ya elyaf ne ki yani, elyafın koyma amacı ne? Onu anlamıyorum. Elyafı da üzerine koyuyor. Hop daha ilk kaynağı vuruyor. Vurduğu anda zaten motor direkt ya Allah diyor, ben diyor gidiyorum. Yanmaya başlıyor cayır cayır. Sağ olsunlar. Motor yanmadan önce full orijinaldi yani doksan dokuz modelin orijinal parçaları üzerindeydi her şeye, her şeyiyle. Sadece sol taraftaki granajı hariç her şeye orijinal parçalar olarak duruyordu. Neyse motoru yandı etti. Orijinal parçalarına baktık ettik. Çok güzel fiyattı. Hani dedim lanet gelsin. Hiç uğraşmak istemiyorum çünkü insanlarla. Yani yapacak tek bir şey var. Kendi kafama göre yapmak etmek. Şöyle sizi Alsancak'tan götüreyim ya. Ben de bayağıdandır motora binmiyordum. Binmişken de bari yani trafiğe girmeyeyim. Trafiğe gireceksem de şehir içinde güzel yerlerde gide gide bineyim. Süreyim. Bineyim ne?
Şimdi Çankaya'ya gitme nedenim şu. Motor zaten toplama olduğu için ben de ne yapayım dedim. Stop farım pek hoşuma gitmiyor. Köşeleri falan açık. Biraz cırt duruyor. Ne yapabilirim, ne yapabilirim? Aklıma bir fi- fikir geldi bu. L E D paneller vardır, görmüşsünüzdür. Elektrikçilerde asılır böyle L E D paneller geçer. İşte elektrik su faturası ödenir. İşte saati yazar, tarihi yazar falan filan. Onların böyle küçücük bir şey, şu elim kadar gösterdiğim şey kadar bir boyutta olanları da var. Aradan çıkayım. Onlardan üç tane alırım diye düşündüm. Onlardan üç tane alırım. Öyle bir güzel oval bir şekilde ya da iki tane, bilmiyorum artık. Böyle güzel bir şekil veririm onlara. Onların bağlantısı zaten çok kolay. Artı eksi veriyorsun. Tek sorun beş voltla çalışıyorlar. Onun da önüne direnç koyduğun zaman zaten o da artık çalışmaya başlıyor. Onun dış kasasını nasıl yapacağınız derseniz, yapacaksın derseniz, e, benim işim şey, üç boyutlu yazıcı. Yani onları biz imal ediyoruz. Kasasını da ondan yapacağım. Onun da büyük ihtimal videosunu çekerim zaten. Hani artık buna öyle orijinal pahalı parçalar takmaya gerek yok. Ne de olsa her yeri toplama oldu. Güzel görünmesinin de benim için artık bir anlamı yok. Ki zaten bana sadece performans gerekiyor. Şimdi ufaktan bir Çankaya'ya gidelim bakalım. İzmir'i bilmeyenler de gelmek isteyenler için de burası Alsancak olarak geçiyor. Senin de şimdi. Neyse. Burası Alsancak. Ne oldu? Kim kime vurdu? Buradan normalde soldan gidersem. Ana harbiden soldan gittim. <laughs> Siktir. <laughs> Şuraya, şuradaki yola girecektim. Normalde buradan gidince Çankaya'ya direkt çıkıyoruz işte. Diyecektim hadi oradan gideyim Alsancak yolu falan filan da. Bir an aptallığa denk gelince işte yapacak bir şey yok. Aa, telefonum çalıyor. Ne diyordum ben en son? Gram hatırlamıyorum amına koyayım. Ha, telefon çaldı. Telefondan önce ne diyorum ki hatırlamıyorum. İzmir'in Kahramanlar yeri meşhurdur. Kahramanlar, motorcuların yeri. Ah, bu yol direkt şeye çıkıyor. Basmane. Basmane'nin arkası Kahramanlar olarak geçiyor. Orada zaten hani tüm motorcu tamirleri ve parçacılar falan hepsi orada. Sarı. Kırmızı. Dayı bize sarı yandı diye mi bilerek hareket ediyorsun? Anlamıyorum ki ben sizi. İzmir'de yaşıyorsanız öğrenmişsinizdir artık hani öyle kolay kolay her şeye çabucak sinirlenemiyorsunuz. Ben ters yönden mi girdim lan? Galiba burası tek yön. Neyse. Ege Motor neredeydi? Burada mıydı? İzmir Ege Motor. Udududu.
Bir parça alıp döneceğiz. Ah. Ne yapıyorsun abi, nasılsın? Eyvallah abi.
Hadi Metin, hadi. Hızlı. Seni